Oh, I want out. I want $1 million. Oh, thank you so much. Please tell me you're awake.
Bu video Bakersfield, Kaliforniya'da kaydedilmiş. Bu videoda görülen kadın sadece kurbanı tuzağa düşürmek için bir tuzak. Kadın ön kapıyı çalması için gönderiliyor ve kurban gözetleme deliğinden bakıp tek başına bir kadın gördüğünde kapıyı açıyor. Sonra da bu iki silahlı adamın pompalı tüfek ve bir tabancayla adamın evine zorla girdiğini görüyoruz. Bu video Decatur, Georgia'da bir kadının bir evin ön verandasına gelip Fransız buldogu çaldığı korkunç anı gösteriyor. Şaşırtıcı bir şekilde köpek yabancı bir tarafından alınınca hiç tedirgin olmuyor gibi görünüyor.
Hello? Hello? Huh?
No, it's all good.
Hello?
Our dog got Our dog got to work.
Huh?
Come on, girl.
What time? Ain't that my dog? Huh? A white Frenchie?
Nah, this is right here, dog.
Hey, Pepper. Ah! Hey, Pepper. Come on, girl. Come on, Pepper. Hey, Pepper. There go my Pepper. There go my Pepper. There goes my girl. There goes my baby. Ah, hey, Pepper. Hey, Pepper. I got Pepper. I got you, Pepper. I got Pepper. I got that Pepper.
I got the pepper.
You know where your home at. You know. Okay, let's count
Sahibi köpeği geri alabildi ama dışarı çıkmak için birkaç dakika geç kalsaydı kesinlikle köpeğini kaybedecekti. Kaliforniya'da bir adam apartman dairesinin kapısının önüne geliyor ve garip bir ifadeyle baktığı görülüyor. Zil kamerasıyla oynuyor ve kapıyı çalıyor. Sanki ev sahibiyle yüz yüze gelmeye çalışıyor. Ama ev sahibinin evde olmadığını bilmiyor. Kapının önündeki paspası çalıyor ve tuhaf hareketlerle oradan ayrılıyor. Ev sahibi daha sonra bu mesajı yazıp apartmanın girişine asıyor. Güvenlik kapısı kilitli olmayan bu eve hırsızın girmesi kolay oluyor. Silahını çıkarıyor, kapıyı tekmeyle açıyor. Durumu daha da kötüleştiren silahlı bir grup arkadaşı onun peşinden eve giriyor. Ve içeride silahlı çatışma oluyor. Şüpheliler daha sonra olay yerinden kaçıyor ve ne olduğu bilinmiyor. Bazen sarhoş olduğunda nerede olduğun veya ne yaptığın hakkında kesinlikle hiçbir fikrin olmaz. Ve bu kapı zili kamera videosunda görüldüğü gibi kadın mı adam mı ne olduğu belli olmayan bu karakter bir evin kapısına geliyor ve birkaç dakika bekledikten sonra pes edip oradan ayrılıyor. Oklahoma City'de kaydedilen bu videoda gece geç saatlerde bu adamın birinin bahçesinde dolaştığını ve el feneriyle etrafa baktığını görüyoruz. Yanında bir testere taşıyor. Bu da işleri 10 kat daha korkutucu hale getiriyor. Bu adamın gece geç saatte testereyle orada ne yaptığı belli değil. Sonunda ev sahibi adamın varlığından haberdar oluyor ve ona gitmesi gerektiğini söylüyor.
What the hell? What the fuck are you doing, you fucking moron? Huh?
Oh, well, hell, I was looking around here.
You fucking dumbass, bro.
Right here.
What the fuck are you doing, bro?
I was cutting a piece of wood right over here, but it didn't work out.
Fuck you, bro. Fucking moron.
Adam bir sebep bulmak için elinden geleni yapıyor ama bunu yapmakta başarısız oluyor. Bu video Tucson, Arizona'da kaydedilmiş. Bir adamın bu evin ön kapısına doğru yürürken inanılmaz derecede sinirlendiğini görüyoruz. Orada durup birkaç dakika boyunca anlaşılmaz bir şey hakkında bağırmaya başlıyor ve bu süre içinde kimseden bir cevap da almıyor.
My kids too. I love fucking respect, but get them up and get the fuck at you. I'm not fucking playing. Anybody else wants to get too crazy, just listen to Bill and fucking stupid Betty. Now they're gonna go live together in the ditch because they wanna disrespect me. Grab your children, grab your shit. What about all my furniture? And it will all be down there. Fucking bitch. Alright, baby. You already know what's good, dog. I'm gonna shoot your motherfucking ass. You better shoot me first. I will see you when I get right back, homeboy. We done. Motherfuckers, open the door. Here comes the cops. If they come over here, we gonna have to blast. Maybe two more, then another one. I'm gonna fucking have all my gorillas fucking start a war. I have 200 niggas over here, nigga. Don't make me send at least 50 over there, nigga. You fucking just fucked up, nigga. We done. You done. I'm gonna kill both of you.
Arkasında duran arabaya doğru gidiyor ve arabayı tahrip etmeye başlıyor. Sonunda oradan ayrılıyor. Bu video Brooklyn, New York'ta kaydedildi. Koyu renk ceketli bir adamı dışarıda dolaşırken görüyoruz. Evin her penceresini kontrol ediyor. Pencerelerden biri dışında hepsi kilitli gibi görünüyor.
Kilitli olmayan pencereyi buluyor ve içeri giriyor. Rancho Cucamonga, Kaliforniya'daki bir ev sahibi güpegündüz meydana gelen bu şok edici olayı güvenlik kamerası sayesinde kaydediyor.
The mailman gonna
Okay. Oh, the child care insurance. I'm like, who's Marco? Let me get you your.
Huh? Your
You got
Oh, not me. What happened? I backed up. I saw him, so I stopped, but he kept going, but I didn't know. Damn it, Rafi.
What happened? What happened?
Man just hit me.
Who hit you?
Hızla gelen araba kadının arabasının arkasından vurup gitti. Neyse ki kadına bir şey olmadı. Bu kamera bir hırsızın bir arabaya girdiği şok edici anı yakaladı. Ne yazık ki hırsız arabadan birkaç şey alıp kaçmayı başardı. Araba sahibinin arabasını kilitlemeyi unutmasının sonucu bu oldu. Inglewood, Kaliforniya'da iki adam evin çitlerinden atlayarak bahçeye giriyor.
Ev sahibinin köpekleri olmasına rağmen adamlara havlamadılar bile. 2 dakika sonra farklı bir kamerada ön kapıdan çıkıp koşarak beyaz bir arabaya binip kaçıyorlar. Ürpertici görünüşlü bu kadın evin ön kapısına yaklaşırken ve duyulamayan bir şeyler mırıldanırken kameraya yakalandı. Kadın evin önünde duran bir tabelayı aldı ve daha sonra kaldırımda bir adamla karşı karşıya geldi. Onunla tartışmaya başladı.
And I'm carbon, titanium, bitch, on titanium. On titanium, you ain't that bitch again, do. Titanium is protected by titanium.
Hey, yo.
Titanium What, bitch?
You gonna rip that shit back?
Shut the fuck up. You ain't no titanium, dog. You David. You're whore lashes. Getting your trick lashes on, bitch.
Bitch, you better put my motherfucking shit back in my yard.
Obama, you ain't shit, bitch.
Bitch, I knock your ass out.
Titanium will knock your ass out, but you ain't titanium snake, bitch. I told you, you have deadlines, motherfucker. All the <laughs> have deadlines for all the shit that they stole from God, bitch. You gotta make God suffer forever, bitch. Make me a fucking homeless bitch. I got titanium.
Motherfucker, that's what it is, bitch.
Titanium mama. Titanium mama. That mama, bitch. You're fucking trick lashes, bitch.
Shut your ass up, ho.
Kadın herhangi bir şey olmadan çekip gitti ve kimliği hala bilinmiyor. Bu videoda Portland, Oregon'da zombiye benzer birinin bir evin ön verandasına gelip garip hareketler ve anlamsız şeyler söylediği görülüyor. Söylediklerini altyazıya çevirmeme gerek yok sanırım. Çünkü bunu çevirmek bile aptallık olur.
My dick Packard. Oh, I will out. Oh, thank you so much. Please tell me you're awake. Please tell me you're awake. Otherwise, I must think that this house might actually be mine. Please, because they stole me from the hospital. Come here. I swear. I swear. I swear. I swear. Ha. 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 Hooah. Ah. Hooah. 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 4 times. It's us. Over here. That's oh, fuck, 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 God damn it, I fucking hate it, hate it. That's why I there.
Adamın açık bir şekilde uyuşturucu bağımlısı olduğu belli. Ev sahibi akıllı davranarak kapıyı açmıyor ve sonunda adam oradan uzaklaşıyor. Bu kadının evin ön verandasına doğru yürüdüğü ve sonra da güpegündüz ön verandadan bir paket çaldığı görülebiliyor. Paketi alıp hızlıca uzaklaşıyor. Bu adamın evin ön kapısından içeri girmek için elinden ne geliyorsa yaptığını görüyoruz. Adam kapıda büyük bir mücadele veriyor. Ev sahibi interkom aracılığıyla adama kim olduğunu ve ne istediğini soruyor. Adam evin önünde bir paket olduğunu söylüyor ve hiçbir şey olmamış gibi uzaklaşıyor.
Hello? Can I help you? Hello?
No. Got a package here, though.
Can I help you? Who are you?
You have a package here, baby.
Can you leave it there?
Yeah, come get it.
Yeah. Thank you. Coming down. Rodney, go get the package.
Yeah, I ain't taking it.
It's almost through. Rodney. Yeah, bring Shiloh too. I'm about to try to. Rodney, yeah, he's trying to take the package, Rodney.
Oakland, Kaliforniya'da kaydedilen bu videoda bir adamın bir ofis binasına girmek için çabaladığını görüyoruz. Maske takmasına rağmen yüzü tamamen tanınabiliyor. Bir el feneri ve bazı diğer aletler taşıyor.
Elinde duran bir şeyi eritmeye çalışıyor ama başaramıyor. Sonra oradan ayrılıyor. Yaşlı bir kadın Wisconsin'daki bir evin önüne yaklaşıyor ve hoş geldin tabelasını çalıyor. Kadın kapı zili kamerası tarafından kaydedildiğinden habersiz. Bu kadın akşam 10 civarında eve dönüyordu. Bir grup silahlı adam tarafından aniden ön verandada saldırıya uğradı.
Don't move.
Okay, Go ahead.
Don't move. Give me your keys.
Here. Here. Okay. Go ahead.
What happened?
Kadın soyuluyor ve sonra aileden biri kapıyı açıyor ve kadın ona hemen polisi araması gerektiğini söylüyor. Bu videoda bisikletle gelen bir kadın evin önündeki paketleri çalıyor. Aynı kadın bu sefer gece başka bir evin önündeki paketi çalarken görülüyor. Arizona Phoenix'te olan bu olayda bir adam yolda yürüyordu. Dodge Charger'lı 3 adam hızla gelerek yolun ortasında durdu ve komşulara bağırmaya başladı.
Komşular silahlarını çıkardılar ve havaya ateş açtılar. 3 adam birden panik oldu ve kaçtılar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, sosyal medyada paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.